Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Umman'da düzenlenen Türkiye-Umman Bilgi Diyaloğu Sempozyumunda Türkiye'deki tıp eğitimi ve Türkiye'nin sağlık alanındaki başarı hikayesini anlattı. Umman Yükseköğretim Bilimsel Araştırmalar ve İnovasyon Bakanlığı, Türkiye'nin Muskat Büyükelçiliği ve Atatürk Kültür, Dil ve Tarih Yüksek Kurumu işbirliği ile Türkiye-Umman Bilgi Diyaloğu Sempozyumu düzenledi. Dil, edebiyat, tarih, uluslararası ilişkiler, sanat, mimari, havacılık, denizcilik, sanayi ve tıp alanlarında akademik, bürokratik, diplomatik ve siyasi tecrübeye sahip Türk akademisyenler ve üniversite rektörleri ile Ummanlı akademisyen ve bürokratları bir araya getiren sempozyum başkent Muskat'ta gerçekleştirildi. İki gün boyunca devam eden sempozyumun ilk gününde edebiyat, dil ve çeviri, Türkiye-Umman ilişkileri, tarihi köprüler ve geleceğe yolculuk ve İslam mimarisi başlıklı oturumlar gerçekleştirildi. Sempozyumun ikinci gününde ise tıbbi medikal turizm ve havacılık ve havalimanı yönetiminde inovasyonun geleceği başlıkları ele alındı. Sempozyum sonunda iki ülke üniversiteleri, fakülteleri ve araştırma merkezleri arasında işbirliği fırsatlarını değerlendirmek üzere ikili görüşmeler de gerçekleştirildi. Programın açılışında konuşan Umman Yükseköğretim, Bilimsel Araştırmalar ve İnovasyon Bakanı Rahma Bint İbrahim Al-Mahrukiye, düzenlenen sempozyumla iki ülke arasında kültürel, bilimsel ve diğer konulardaki işbirliğinin pekiştirilmesinin amaçlandığını ifade etti. Türkiye'nin Muskat Büyükelçisi Profesör Doktor Muhammed Hekimoğlu ise Türkiye-Umman Bilgi Diyaloğu Sempozyumunu tarihi buluşma olarak nitelendirdi. Hekimoğlu, bugün Umman'la Türkiye arasında tarihi dostluk ve kardeşliğin yeniden canlandığı, yeni ufukların karşılıklı saygı ve güvenle açıldığı tarihi bir güne tanıklık ediyoruz, dedi. Atatürk Kültür, Dil ve Tarih Yüksek Kurumu Başkanı Büyükelçi Profesör Doktor Derya Örs de Türkiye ve Umman arasındaki tarihi bağların günümüzde stratejik ortaklıklar, ticaret, kültürel diplomasi ve yenilikçi projelerle daha da ileri taşındığını aktardı. Açış konuşmalarının ardından bilimsel oturumlara geçilirken üniversitemiz rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Tıbbi Medikal Turizm başlıklı oturumda Türkiye'de tıp eğitimi ve sağlık hizmetleri başlığı altında Türkiye'nin sağlık alanındaki başarı hikayesini anlattı. Bir ülkenin sağlıkta başarılıyım diyebilmesi için üç kritere bakmak gerektiğinin altını çizen Ünüvar, bunlardan bir tanesinin temel sağlık göstergeleri, bir diğerinin vatandaşın cebinden çıkan ekstra para ve üçüncüsünün de memnuniyet oranı olduğunu ifade etti. Temel sağlık göstergelerinde anne ölüm oranı, bebek ölüm oranı ve beklenen yaşam süresinin son derece önemli olduğuna vurgu yapan Ünüvar, Türkiye'nin bu üç temel göstergede de bugün dünyanın en ileri ülkeleri arasında yer aldığını kaydetti. Sağlık eğitimi ve hizmetlerinde insan kaynağının da en önemli husus olduğunu belirten Ünüvar, sağlık personelinin yetişmesindeki en önemli unsurun da üniversiteler olduğuna işaret etti. Ünüvar, sempozyumda Türkiye'nin sağlık turizminde giderek artan popülaritesi ve potansiyeline de dikkat çekti.
Umman'la Türkiye arasında nasıl bir sağlık ilişkisi var?
iki bin beş yılında esasında imzalanmış bir protokolümüz var ve bu alanlarla ilgili e, Türkiye ile Umman arasında bir sağlık işbirliği anlaşması var. Onun neticesinde Ummanlı vatandaşlar her yıl genel cerrahiden gastro, pediatri, dahiliye, kadın doğum, kulak burun boğaz, fizik tedavi amacıyla Türkiye'ye geliyorlar ve şehirlerimizde de bu hizmetleri alıyorlar. Tabii bunları bizim artırmamız lazım. Bu günlerde yaptığımız bu önemli etkinlik umuyorum ki Türkiye ile Umman arasındaki başta sağlık olmak üzere her alanda güçlü ilişkilere vesile açacaktır, kapı açacaktır.
Sempozyuma Gazi Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Uğur Ünal, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Musa Kazım Arıcan, Kırıkkale Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ersan Aslan, Alanya Latin Keykubat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kenan Ahmet Türkdoğan ve Türk Dil Kurumu Başkanı Profesör Doktor Osman Mert ile çok sayıda akademisyen ve davetli katılırken katılımcılara sempozyum sonunda belgeleri takdim edildi.